Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bir takipçim dün çok üzülmüş ve şu yorumu yapmış: Lisa'nın dans öğretmenliği yaptığı Youth With programında bayıldığını ve bu bilginin çok hızlı yayıldığını yazmış. Hemen Lisa'yı çok yakından takip eden arkadaşım Büşra'ya sordum. O da bana Lisa bayılmadı, sadece o sırada çok yorgun olduğu için kendisini yere atmış dedi. Hatta Lisa dans öğretmenliği yaptığı programında öğrencilerinden birisi fenalaşınca hepinize söylemek istiyorum. Bu çok yorucu bir koreografi. Baştan sona tüm dans, tek seferde neredeyse kustum demiş. Yani bayılmadı, çok yorgun olduğu için kendisini yere atmış. O bahsedilen video linkini açıklama kısmına bırakacağım. Lisa gerçekten çok yoğun ve çok çalışıyor. Bu bilgileri bana veren arkadaşım Büşra'ya da çok teşekkür ediyorum. Sadece yanlış bilgi olmasın istedim. Biliyorsunuz YouTube'de bilgiler çok hızlı yayılıyor. Bilgi amaçlı videoyu hazırladım. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.